İlçe Başkanı da aramızda. Kendisine hoş geldin demek istiyorum. Evet, zaten siz gerekeni söylediniz. Benim bildiğim mecliste kararları meclis başkanı verir, grup başkan vekili vermez. Şimdi söz almamın e, sebebi aslında İlker Bey dedi, biz Boğaziçi'ndeki e, protestoları takdir ediyoruz dediniz değil mi?
Öğrencilerin eylemlerini destekliyoruz dedim.
Eylemleri destekliyoruz. Tabii ki en doğal hakkınız.
Haklı, ben de destekliyorum.
Öğrencilerin dedi ama öğrencilerin.
Ben de Sayın Cumhurbaşkanımızın onayıyla Boğaziçi Üniversitesi Rektörlüğüne atanan Sayın Melih, Profesör Doktor Melih Balu'yu tebrik ediyorum. Başarılı bir yönetici olduğunu biliyorum. Bakın Boğaziçi Üniversitesi'nin çehresini nasıl değiştirecek, insanını, aklını, fikrini nasıl değiştirecek göreceksiniz. Şimdi oraya gelecekler, orada ufak tefek bir protesto yapılacak. Kapıları kırdılar diye polis mecbur kapıyı tutmak için kelepçe takacak. O kelepçe takılan dönemler sizin dönemlerinizin yüz karasıdır. Onları açarsak burada utancınızdan duramazsınız Sayın Başkanım. Şimdi
Neymiş onlar?
Şefik Bey, evet teşekkür ediyoruz. Hürriyet Mahallesi sakini olarak çok güzel bir konuya değindiniz. Yalnız samimiyetinizin samimi olmadığını şurada anladım ki Cennet Mekan Arif abinin döneminde yapılan yaşam kalitesini yükseltme merkezine bir teşekkür etseydiniz, Adnan Kahveci'ye teşekkür etseydiniz köprüsüne, o zaman samimi olduğunuzu anlardım. altmış beş ton, altmış beş ton, altmış beş bin ton asfalt dökülmüş diye ya meşgul ediyorsun bu kürsüyü Sayın abi. Camilerin halılarını yıkadığınız için kalkıp onu burada konuşuyorsun. Camileri dezenfektan ettiğin, dezenfekte ettiğin için kalkıp burada konuşuyorsun ya. Ya bu kürsünün bir ağırlığı olması lazım arkadaşlar.
Niye senin konuşma şeklinde ağırlığı mı oluyor?
Kartal, Kartal, Kartal Belediyesi'nin yapmış olduğu icraatları keşke bu şekilde devam etseniz. Bakın ilk meclis konuşmamda dedim ki algı yalandan daha beterdir. Nerede anladım biliyor musunuz? Büyükşehir Belediyesi on yılda Kartal'a iki milyar T L yatırım yaptı. Bir defa on yıllık yönetim içinde bulunan ne belediye başkanı, ne bir tane meclis üyesi, ne bir tane belediye başkan yardımcısı çıkıp ne bir teşekkür etti, ne de orada bir fotoğraf verdi. Ama Sayın Belediye Başkanı Gökhan Yüksel sabahtan akşama kadar makamı bırakmış, hiç kimse ona ulaşamıyor, hiçbir kimseye randevu vermiyor. Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu icraatlarla fotoğraf verip sosyal medyadan yayınlıyor. Olacak iş değil. İnsanlar bunu görüyor. Vallahi C H P'li seçmenler bile buna gülüyor, biliyor musunuz? Böyle şey olur mu ya? Buraya çıkıp konuştuğunuz zaman biz de takdir edelim, teşekkür edelim size. Yine Sayın Cumhurbaşkanımızın vitrin mankeni dediği konuya katılıyorum. Evet, vitrin mankeni olarak o kardeşimizi kullanmanız beni son derece üzmüştür.
Peki başaracak olan birini size
Siz...
Ya böyle bir şey olabilir mi Haydar?
mi vitrin?
Özlem Hanım, Özlem Hanım.
Bakın bizim öyle bir derdimiz, bakın AK Parti'nin, AK Parti'nin, AK Parti'nin, AK Parti'nin on dokuz yıllık, on, Sayın Başkan, AK Parti'nin on dokuz yıllık siyasi arenada ne bir başı açık ablamızla kardeşimizle problemi olmuştur, ne de bir başı kapalıyla problemi olmuştur.
Şef, Özlem Hanım. Özlem Hanım. Şefik Bey.
Bunları gündeme getiren sizsiniz. Siz kıymetli parti meclis üyesini vitrin mankeni gibi kullanıyorsunuz. Kafasına, kafasına herkes baret takıyor, ona baret taktırmıyorsunuz.
Özlem Hanım.
Allah muhafaza onun kafasına orada bir şey düşsek bunun hesabını kim verecek? Niye baret taktırmıyorsunuz? Sizin il başkanınızın, bakın sizin il başkanınızın açıklamasını okuyorum.
Haydar Bey biraz sakin, sakin Haydar Bey.
Başörtüsü serbestliği diye bir şey olamaz. Var mısınız kılık kıyafet serbestliğine? Mesela ben de öğlen arası bikiniyle güneşlensek mesela. Bakın, bakın samimiyet burada. Ne bu? İşte başörtüler hakkında konuştuğu verdiği tweet.
Öz, Özlem Hanım.
E ne bu dersin işte? Sayın Özlem Hanım ne bu dersiniz? Bakın o hanımefendi kardeşimizin, bakın o hanımefendi kardeşimizin,
Özlem Hanım. Özlem Hanım. Özlem Hanım.
Özlem Hanım, Özlem Hanım bakın.
Haydar Bey karşılıklı olmasın Haydar Bey karşı.
E Sayın Başkan kes o zaman.
Özlem Bey, Özlem Hanım.
O hanımefendi kardeşimizin o şekilde sizin yanınızda durması İmam Aydın'ın AK Parti'den milletvekili olmasıyla aynı eşdeğerdedir.
Özlem Hanım. Haydar Bey.
Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederiz Haydar Bey. Sakin olsun. Buyurunuz.